Tarih sıfır bir sıfır dokuz iki bin yirmi dört Boraboy kamp alanındayım. Amasya'ya bağlı Taşova ilçesinin bir köyü Borabay aslında. Ama gölün adı Boraboy olarak kalmış. Haritada arattırdığınızda Boraboy olarak arattırmanız yeterli oluyor. Bu taraf giriş yolu. Girişte sağ tarafta, daha doğrusu sol tarafta bungalov evler var. Sol tarafımda bungalov evler var. Tarih itibariyle günlüğü bin T L. Özür dilerim, iki bin T L günlüğü. Bu şekilde göl, göl manzarasına doğru çadırınızı kurabiliyorsunuz. Ortalama dört beş ağaçta bir elektrik bağlantı noktası var. Elektriğinizi alabiliyorsunuz. Kampçı olduğunuzu söylediğiniz zaman tuvalet ücretsiz, normalde beş lira. Kamp ücreti geceliği, karavan ve çadır aynı ücret iki yüz elli T L. Bu taraf böyle çadır alanı. Yukarıya da çadır kurabiliyorsunuz ama yukarı tarafta elektrik yok. Yani bu taraf elektriksiz kısım, bu taraf elektrikli kısım. Bir bu tarafta, bir de bu tarafta tuvalet var. Bu taraftaki tuvalette mescitte var. Bu taraftaki tuvaletin yanında çocuklar için bir parkur düzenlemişler. Biraz eski ama eğlence için değerlendirilebilir. Başka bir park yok, ben göremedim. Yukarıya doğru şöyle göstereyim. Yani şurada şöyle yürüyüş yolu var. Yürüyüş yolundan bu şekilde göl kenarına bağlanıyorsunuz. Buralar biraz içte kalıyor ama düzlük. Gece de buralarda konaklayanlar oluyor. İyi yanı yüksektesiniz. Kısmen sakin. Genelde Amasyalılar, Çorumlular, Tokatlılar, yani bu yörenin insanı tercih ediyor. Çok fazla yabancı turist, diğer illerden gelen veya yabancı turist görmedim ben. Belki de bugün görmedim.
Gecesi güzel. Sadece çok soğuk. Daha doğrusu çok soğuk derken gece ile gündüz arasında rahat bir yirmi beş derece oynuyor. Yani bir soba aldığınız zaman yanınıza iyi bir ara kabloyla geceyi rahat çıkartabilirsiniz ya da tulumla çok rahat giderebilirsiniz. Anlık yağmur olabiliyor. Hava durumu bazen iyi gösteriyor ama bir anda yağmur yağıyor. Çünkü bin elli rakım ortalama. Burası da düzlük kısmı. Yani bu taraf göl, bu tarafta düzlük kısmı. Burada genelde kurumlar piknik yapacağı zaman bu tarafı değerlendiriyor. Buralarda elektrik yok. İyi kısmı dediğim gibi sakin, pek karışan yok. Manzarası çok güzel. Gecesi çok güzel. Yıldızlar izleyebiliyorsunuz. Çok fazla aydınlık yok. Kötü yanı ise güvenlik hiç yok. Kamera hiç göremedim. Ailelerle beraber gençler de kalıyor. Yani gece çalgı, çengi, düğün, eğlence, bazen içki olabiliyor. Şikayet edebileceğiniz herhangi bir merci yok o an için. En kötü yanı bu. Çadırlar birbirine çok yakın kuruluyor. Ee, yakın olmasından dolayı haliyle birazcık ağız ağzasınız. Aşırı bir rutubet oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, gece tuzluğu dışarıya bıraktım, sabah akmadı. O kadar çok rutubet oluyor bir anda. Piknik alanı bu şekilde. Birazdan yürüyüş yoluna çıkacağım. Yürüyüş yolunda da göl kenarını size hem izletip hem tanıtmaya çalışacağım. Yürüyüş yolu bu taraftan başlıyor. Malum şöyle bir ters yön daha göstereyim. Çöp konusunda çok zayıf bir yer. Tabelalarla yönlendirmeler var. Şöyle göstereyim. Yani şurada görüyorsunuz. İşte mescit, tuvalet, pentatlon alanı vesaire. Çadır alanı ileri taraf, elektrik olan yer. Bura elektriksiz kısım. Buradan da manzara ve seyir terasına, yani göl kenarına gidiyorsunuz. Burada böyle evler var ama orman evi tarzı, bungalov diyemem. Buranın mimarisini, hani Karadeniz mimarisi tarzında. Ama hiç oturan görmedim şu ana kadar. Yani bu alan konaklayanlara aittir diyor ama henüz görmedim. Buradan şimdi yürüyüşe başlayacağım. Müzik eşliğinde inşallah güzel bir seyir sunarım size.
Yunuslara dört kişiye kadar binebiliyorsunuz. Biniş ücreti yarım saati iki yüz T L iki bin yirmi dört yılı için.
Gel. Hı. Kolay gelsin çocuklar.
İmkanı yok.
İmkanı verdim. Şu ağaca baksana ne kadar tuhaf. Çıkarsın. Orada seyir terası var. Karnım aç. Gitmeye gözüm kesmedi diyebilirim.
Bunlar da bungalov evler. Her evin kenarında bir tane barbekü mevcut. Klimalı olanlar var, klimasız olanlar var tercihen. İçerisinde banyo, tuvalet, bir tane iki kişilik yatak, bir de tek kişilik ranza. Yani toplam dört kişinin konaklayabileceği şekilde dizayn edilmiş. Klimaların fiyatını değişiyor mu bilmiyorum ama günlüğü iki bin lira olarak söylediler. Şu şekilde göstereyim. Mutfak, oturma alanı mevcut. Bungalovların olduğu alana çadır kurulması yasak. Buralara çadır kurdurtmuyorlar. Çadır alanı diğer tarafta. Bir de ileride restoran var. Restorana da gidelim.
Yarım saat. Yarım saat, otuz dakika.
Boraboy Tabiat Parkı'na giriş yaptıktan sonra direkt sağa döndüğünüzde bu yola geliyorsunuz. Burası da lokantası. Fiyatlarına bakmadım ama muhtemelen pahalıdır ekonomik <laughs> sebeplerden dolayı. Bu şekilde.